Benim kuzum çiçekte kokar.
İyi ki doğdun Bosicim. Canımın içi Bosicim. Aşkım Bosicim. Allah sana sağlık, sağlamlık, uzun ömür, iman, sevgi, saygı, duygu, umut versin yerim götünü. Selocuğumla birlikte uzun ömürlü olasınız, bir yastıkta yaşarsınız. Üç tane torun yapasınız bize. Allah sizi tutsun her daim elinde. İmanla, sevgiyle mutlu mesut olun yerim götünü. Çok öpüyorum seni. Selo'yu da öpüyorum. Seni de öpüyorum. Hepinize orada sağlık, sağlamlık diliyorum anacığım. Hep birlikte hepimize size sevinelim bizler de yem götüm seni. Allah kızımla olsun.
İyi ki varsın. İyi ki Rab seni bize verdi. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Bin şükürler ediyorum sana. Uzun ömürler diliyorum kızıma. Öpüyorum mavi gözlerinden. Haydi. Canım benim.
İyi ki varsın. İyi ki hayatımıza girdin. İyi ki bize gelin seçti seni Rabbim. İyi ki tanıdı seni Rabbim. Rabbim sana uzun ömür versin, imandan ayırmasın.
İyi ki doğdun canım, iyi ki varsın, iyi ki Rabbim seni seçmiş, bizim gelinimiz olasın. Rabbim sana çok iman versin, bol bereket, bol bol çocuklar versin sana.
Amin.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki Rab seni bize verdi. Rabbin kızı ol, bütün hayat imanlı ol. Sevgi, iman, umut versin sana Rabbim.
Mutlu olsun neneciğim, iyi ki hani varsın neneciğim. Çok seviyorum kızımı. Rab bereketlesin sizi. Sağlık, sağlamlık.
Dedeciğim, doğum günü kutlu olsun, öpeyim kızımı. Allah size sağlık, sağlamlık versin. Seveyim seni, öpeyim seni. İyi ki varsın. Seni Doğurdu.
doğurdu.
Öpeyim kızımı.
Doğum günün kutlu olsun. Allah sana uzun ömür versin. Bol bol bebekler yapasın. Alem olasın.
Doğum günün kutlu olsun abla. Allah sana uzun ömür versin.
Günün kutlu olsun ablacığım. Allah sana uzun ömür versin. İkiz de bebeciklerin olsun. Çok öpüyorum seni.
İyi ki doğdun Bosiciğim, iyi ki varsın. Allah sana sağlık, sağlamlık, uzun ömür versin. Çok seviyoruz seni. Bir yastıkta yaşayın. Amin.
İyi ki doğdun Bosi, iyi ki varsın Allah, iyi ki bizim kızımızsın. Seni çok seviyoruz. Allah sana sağlık, sağlamlık, mutluluk versin.
İyi ki doğdun Bosi, iyi ki benim kuzenimsin. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
İyi ki doğdun Bosi. İyi ki varsın. Yeni yaşın kutlu olsun. Allah sana sağlık, sağlamlık versin, uzun ömür. Eşinle mutlu mesut yaşarsınız.
Hadi söyle.
İyi ki doğdun Bosi abla. Allah sana sağlık sağlamlık versin. Hep ailenle mutlu yaşarsın, kocanla. Anam. İyi ki doğdun Bosi. İyi ki yanımdasın. Seni doğum günün kutlu olsun. Yok. Hediye alacağız sana.